Kedileriniz gittiğinde, keçileriniz kaçtığında, inekleriniz mölemediğinde beni arayın. Ben avcı.
Aha, ödül avcısı. İşinin en iyisiymişsin.
Ne kaybettin?
Filmi kaybettim.
Hey Turşu, gitmeliyiz.
Sakın bir daha kaçma.
Turşu nerede?
Atlama ustası kaçırdı. Onu kurtarmalıyım.
Biz de geliyoruz.
Pofuduk, yardım et.
Planda var mıydı bu?
Kemerlerinizi bağlayın.
Taylor Swift'ten iyi başkan olur.
Süper!
Vay be, horoz gelmiş.
Eğer gerçekten bir fili kurtaracaksak o zaman ben varım.
Kaçak Fil 9 Mayıs'ta sinemalarda.